Tarfin'in ürün tedarik kanalı olan Tarfin Pro'nun Türkiye birincisi Altınkaynak Ticaret'in sahibi Hüseyin Altınkaynak'la birlikte bugün Afyon Sandıklı'daki serasındayız. Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk, teşekkürler. Bize kısaca kendinizden bahsedebilir misiniz?
Ben Hüseyin Altınkaynak, bin dokuz yüz seksen beşten itibaren yaklaşık otuz yedi yıldır tarım, hayvancılık ve un, yem, gübre satışıyla uğraşıyoruz. Bölgede yaptığımız ticareti yaklaşık seramızla beraber elliye yakın personelimizle halkımıza hizmet ediyoruz. Tarfin'le tanışmamız da iki seneye yakın, yaklaşık iki ay daha olursa iki sene olacak. iki senede de yaptığımız satışlarla Tarfin tarafında ikincilik, Pro tarafında da birincilik olaraktan biz de memnunuz Tarfin'le çalışmaktan.
Evet, peki iş kollarınızdan bahsedecek olursanız, mesela Altınkaynak olarak sizin iş kollarınız nelerdir?
Un, yem, gübre satışımız, yağ, şeker satışımız olarak halkımıza hizmetimiz var. Onun haricinde de tarım sektöründe açık ve kapalı olarak açık alanda ayçiçeği, mısır, buğday, arpa tarzında ürünlerimiz var. Tarım tarafında tekrardan gördüğünüz seramızda işte otuz beş dekara topraksız tarım yaparak domates üretimi yapıyoruz.
Evet, az önce de dediğiniz gibi Tarfin Pro'da Türkiye birincisisiniz.
Evet.
Bu yüzden sizden Tarfin Pro'yu bir dinlemek isteriz.
Tarfin Pro olması gerekeni sizin başardığınız bir şey. Hem alıcı hem satıcı rolüne geçebiliyorsunuz. Ben Tarfin Pro'ya hem mal satıyorum hem mal alıyorum. Tarfin Pro'dan önce ben yaklaşık işte otuz beş yıldır bu işi, gübre işindeyiz. Etrafımızda kısıtlı imkanlarla etrafımızdaki bayilere tır bazında mal satıyordum. Ama şu an Tarfin Pro sayesinde tüm Türkiye'ye sizin ekranınız sayesinde uygun fiyatlarımı yansıtıp tüm Türkiye'ye mal satma e, olanağı buluyorum. Ve Tarfin Pro sayesinde şunu da avantajlı fiyatlar yakaladığım zaman sizden de mal alıyorum. Yani benim için e, güzel bir sistem Tarfin Pro.
Evet, peki siz mesela Tarfin Pro'dan aldığınız ürünlerden fazlasını Tarfin Pro'ya satıyorsunuz dediğiniz gibi.
Evet.
Aynı zamanda sattığınız ürünler tarafında da neler söylemek istersiniz?
Yani dediğim gibi işte kısıtlı imkanlarla çevremizdeki ilçelerde, illerde tanıdığımız bayilere satıyorduk daha önce. Ama şu an Tarfin Pro ekranı sayesinde uygun fiyat vererekten Türkiye'nin her yerine ürünümüzü gönderebiliyoruz. Sonuçta satarken bizim e, tahsilat sıkıntımız yok. O konuda Tarfin Pro'nun yani bize göstermiş olduğu bizim paramızı ödüyor. Karşı taraftan siz alıyorsunuz parayı. Sevkiyat sıkıntımız yok. Yani biz sadece ürünü aldık, aldık, sattık, sattık kısmındayız. Bizi bu konuda çok rahatlatıyor Tarfin Pro.
Evet. Peki bu Altınkaynak için düşünürseniz Tarfin Pro'dan önceki Altınkaynak ve Tarfin Pro'dan sonraki Altınkaynak arasındaki fark neler?
Arasındaki fark şöyle söyleyebilirim. yüzde elli direkt artış.
Yani satışlarımda direkt artış oldu yüzde elli.
Satışlar.
Dediğim gibi kısıtlı bölgeye satıyordum. Şu an her yere satma imkanı, uygun fiyat sağlayaraktan her yere mal satma imkanı buluyorum.
Peki ülkedeki diğer satış noktalarına da Tarfin Pro'yu tavsiye eder misiniz?
Kesinlikle tavsiye ederim. Niye ederim? En uygun fiyat avantajını Tarfin Pro ekranından görebiliyorlar. Artı e, mal tedariki konusunda bayilik veya herhangi bir markayla uğraşmıyorlar. Ek prosedürlerle uğraşmıyorlar. Limiti varsa zaten para da aramıyorlar.
Hı hı.
Yani hani sermayesi az olan bir işletmeler için bile çok avantajlı bir sistem Tarfin Pro.
Sizce Tarfin Pro'nun gelecek dönemde sektöre katkıları neler olacaktır?
Tarfin Pro bence gelecek dönemde en ucuz fiyat garantisiyle en ucuz nakliye ve tedarik zincirindeki başarısından dolayı tedarik firması olarak Türkiye'nin birincisi olacağına inanıyorum.
E, geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz siz?
Tarım girdileri iki senedir çok aşırı derecede yükseldi malumunuz. Bu girdilerle tarım yapmak gerçekten zor aldı. Bu konuda da Tarfin özellikle hem ürün vermede, işte gübresini, tohumunu vermede, mazotunu vermede çiftçiye büyük bir kolaylık sağlıyor. Çiftçinin zaten hani senede işte hasattan hasata şeyleri olduğu için, geliri olduğu için Tarfin Pro da buna imkan sağladı, Tarfin de buna imkan sağladığı için çiftçi için büyük bir avantajı var.
Evet. Peki gelecekte de hani Tarfin Pro'dan beklentiniz var mı farklı olarak?
Tarfin Pro'da beklentim yani ürün gamı zaten yeterince var. Sistem yani beklenti olarak bir şey demeyeyim aslında şu an için tamamı yeterli bence.
Hı hı. Anladım. Peki bu e, ürün tedarik ticaretini düşündüğünüzde e, Tarfin Pro'ya yeni katılacak olan bayilere ne söylemek istersiniz?
Kesinlikle geç kalıyorlar. Bir an önce katılsınlar. Yani hem ürün bulma konusunda hem sermaye konusunda çok rahat edecekler ve e, hem alıp hem satabilirler yani. Ticaretini daha fazlalaştırabilirler. Ha, işlem hacmini yükseltebilirler Tarfin Pro sayesinde.
Bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Tekrardan birinciliğinizi de kutlarım.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. Hoş geldiniz.
Teşekkürler.